Merhaba, az önce Hindulli diye bir arkadaşımız vardı. Rip Baba diye de bir arkadaşımız vardı ama maalesef yanında şu Ares diyordu var ya, işte onun yüzünden öldü onların hepsi. Yani videoyu izlemeden kaydını kapattık. Hindulli vardı, Rip Baba vardı, Hindulli vardı, Rip Baba vardı. Willy, Willy, Willy. <laughs> Willy, Willy, Willy. Dur, bunu daha güzel yapan bir karakter biliyorum. Yok. Bu değil. Bence bu güzel yapar. Willy, Willy. Normal hali yok mu ya?
El Primo.
Willy, Willy. Bak bu parmak var ya. Sana sok.
Hı. <laughs>
<laughs> Hadi başlayalım. Dur. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Hadi bay bay. Oğlum sen niye
Ama
ünlü olacaksın işte Allah'ım. Sana deseler bu Ares diyorsa sen misin? Ne diyeceksin? Yok ben değilim, sesim çıkmaz. Orada
Edgar Jungle geldi.
sesini kaydetti. Al kafana bir tane. Oğlum Ram Ram diyeceğim artık. Sinirlerim bozuluyor.
I'm a cool cat. Hey, show some respect. Oh my gosh.
Ben öldüm, haberin olsun.
Herkes
Ne?
Please.
Oğlum bak ben geldim, Ram Ram Reis demeye başladım. Bak geldim. Gel lan şimdi seni ben öldüreceğim oğlum. Bu kim? Edgar.
Please.
Oğlum sen de Ram Ram Reis. Korktu. Nasıl yaptı bunu? Hadi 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 hadi. Ya sen de öldün.
10 saniye kalmıştı zaten.
Zaten oyuna başladığımızda 3 tane vardı. Bir de ölmüş. Onu da biz öldürmedik. Diğerleri öldürdü. <laughs> Aa, Rip Baba gelmiş.
Ama tabii şey.
Gel bir babayı sevelim.
Let's play.
Oğlum bunu niye seviyorsun? O kadar baba diyor, adamımız biz diyor. Ama kız şeyi seviyor. Rip baba. Eğer bu videoyu izliyorsan ünlü olacaksın. Boş ver Rip baba'yı. Hindulli vardı ya bizim bir tane Hindulli, onu öldürdük. Yani ha, burada Rip baba var. Arda kim? Ronaldo var. Neyse. O zaman bir Willy bir tane adam seçelim.
Bence Frank oyna.
Maple.
Roll for initiative. Let's go.
Eğitim alanı falan değil kardeş.
Silence is good. Roll for initiative. Let's go.
Rip baba öleceksin. Mezara gireceksin. Zaten girmişsin. Çünkü adın Rip.
Benim plakam 19 öyle.
9 yaşında mısın?
Rules are my secret weapon.
19 nereye plakan? Orası mısın? Beni sen Adıyamanlı birine benziyorsun. Oğlum şerbetçi. <laughs> Sırtında şerbetçi şey var. Lan ben arkadaşlarım beni tanıdı, lütfen beni öldürmeyin.
I demand a reroll.
Hayır. Yapma bunu bana, yapma. Aa, bunu ben alabiliyor muyum? Senin kafana atmak için. Yapma lütfen. Yapma lütfen. Bak senin
Zero skill achievement unlocked. Good for you.
Aleykümselam, ben öldüm. Adıyamanlı. <laughs> Adıyamanlı da burada. Şerbetçi Adıyaman. Ben doğuyorum.
Roll for initiative. Let's go.
Ulan benim doğduğum yerde adam falan doğamaz.
Am I the only one around here who gives a damn about the rules?
Ne yapayım, Adıyamanlı öldü. Ne oluyor? Hile var. Bunlar sayısı.
My calculations though.
Ha, bizimki de o da Adıyamanlı şerbetçi. Dur ben de doğacağım. Sen öldün mü?
Time for a game change.
Şerbetçiyle beraber
I'm losing to a noob.
doğduğum gibi öldüm zaten. Çekil be. Şerbetçi.
Bence VS atak mı?
Dicey, dicey, baby.
Bakalım nasıl atacağız?
<laughs>
En iyi adamı seçeyim.
Böyle.
Hay ben
Nice, nice baby.
Lan ben adam değiştirecektim. Kapat zaten.
Rules of violation.
Ben en kötü adamla girdim savaşa.
Oh, my calculation.
Ya ben en kötü adamla girdim ben bu savaşa.
That's what's in the rule book. I'm feeling lucky. Time to roll.
Zaten botlar var burada.
Losing to a noob. Perfect. Roll for initiative. Let's go.
Lan benim botuma ateş etme. Takımca saldırırsak öldürebiliriz. Başkalarını davet edelim mi lan? Hinduli, Rip Baba'yı falan.
Tamam.
Savaşırız.
Sen ateş var. Çevir çekti.
Aa, Rip Baba geldi. Hinduli?
Oyunda değil.
Baba niye gelmedi ya? Ah be Rip Baba. Bak kesin Hindulli yemek yemeye gitmiştir, annesi çağırmıştır.
Kesinlikle.
<laughs> Yürüyor artık. Birinci VS'yi ben kazandım. Ne diyorum oğlum Hindulli? Bebek oyunu mu oynuyoruz burada? Ya ultim boşa gitti ya.
Bok yapıyorum yine. Ha, senin de ultin boşa gitti, ne oldu? Ya ultim niye boşa gitti? Hadi piu piu deme.
Kanka beraber
Gel lan. Ulti at.
Dur orada dur, orada dur, orada dur.
Hayır hayır hayır.
Tamam. Tamam beraber.
Son dakika golü.
Lan kaçma dur.
Yes be.
Tamam beraber değil. 4 4.
Ne beraberiz? Bende niye zafer yazıyor?
Bak bak.
Bende niye zafer yazıyor kardeş?
Başka karakter seçelim.
Yo. Yine dövüşecek miyiz? O zaman benim karakter iyi. Dur yine de bir bakayım. Lan nerede bakıyorum ben? Tamam, önce bunu seçeyim.
Nice headshot.
Niye böyle kıyafet var mı? Olsaydı. Aa, senin kıyafetini istemiyorum.
Too pretty for pain.
Bu.
This is too easy.
Güzelmiş. Ama yenileceksin. Dur bir kez de El Primo ile gireyim.
El Primo!
El Primo yakın dövüşçü de. Neyse. Seni öldüreceğim. Bence bu son maçımız. <laughs>
Bak çok güzel şov yapacağım.
El Primo. Göster bakayım şovunu.
Hop. Hop.
Primo bak. Primo, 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 Primo. Vursana mal.
Gördün şovu.
Ne yaptın ki görmedim. Öldürdüğün için beni.
Öldüm. Bak ne kadar kurtardım şey yap. Tam üzerine geldim işte.
<laughs> Gel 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 lan gel lan. Ben de zıpladım, gördün mü?
<laughs> Oğlum zıplaya zıplaya.
Abi zıplaya zıplaya canım yok.
Bana ne? Öldüreceğim ben seni.
Ben tramboline atla.
Oha, burada bana bu var. Dur sen boşa gitme de ben geleyim.
Atla tramboline.
Ne oldu lan, sana bir şey olmadı. Hileci.
Abi 3 kere zıplayayım mı? 3 kere zıplayayım mı? 3 kere zıplayayım mı?
Zıpla.
Aa, aa,
Bak ben iki kere zıplayayım mı? Bir burada bir orada.
at.
Attım kardeşim.
The show must go on.
Hayır, sen kazanıyorsun.
Tabii ki.
Ulti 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 ulti. Ulti, nereye gidiyorsun? Ya üf. Görürsün oğlum.
Güzel, güzel, güzel.
Bak kötü karakter seçmiştim, şanslısın. Gel lan şimdi gel.
Gel. Ben bir kere daha yapacağım. Lütfen.
Son tur.
Atlamak ister misin?
Evet.
Teşekkür ederim.
Lan ben niye dondum?
Bak şöyle. Böyle. Ben ölmedim.
Ya dur biraz dolsun. Oğlum orada saklandığını herkes biliyor. Boş yapma. Dolu yap. Gelsene lan, zıplama. Gelsene kardeş, zıplama.
Zıplayarak zıplayarak yap. Gel atlayacağım.
Ultim de boşa giderse çok iyi olur.
Aa.
3-3.
Ya niye işaret bırakıyorsun sen ya?
Aa, kaçamadım.
Bekleme, bekleme, bekleme yapma.
Şimdi böyle şu an.
Berabere biterse ne olur?
Bir tane daha yaparız. Benim bir kere öldürmem lazım.
Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum, ne oldu? Ben kazandım. Hadi bay bay, abone olun, like atın, yoksa gece yatağınızın altından çıkarım.